Buyurun size de soralım.
Sorun. Ben burada yaşamıyorum. Ben yurt dışında yaşıyorum, Belçika'da.
Tamam, yurt dışında yaşadığınız kadarıyla sorayım. Ne kadardır İstanbul'dasınız?
Ben iki haftadır buradayım. Yani bu yıl üçüncü defa geldim. Birinci ayda, altıncı ayda geldim. Yine şimdi geldim.
Ne değişti geldiğinizden beri?
Ya geldiğimden beri hiçbir şey değişmedi ama gördüğüm kadarıyla çok pahalılık var burada. Çok pahalılık var ama milletin alım gücü yine yüksek burada.
Almanya pahalı, Türkiye pahalı.
İkisi de aynı.
Bu çok kaotik bir mevzu ya.
İkisi de aynı. Yok. Almanya'da bak on bir buçuk euro, on bir buçuk euro bir paket sigara. Burada kaç para?
Ama sigara çok hassa...
yetmiş, yetmiş T L, seksen T L vermiyor.
Ya bir dakika, bir sigaraya örnek veremezsiniz. Sigara...
Burada görüyorum ben bir mağazaya giriyorum ya, ayakkabı mağazasına giriyorum. Ayakkabı beş bin T L, adam kredi kartına iki taksit, üç taksit onu çektirip alıyor. Adamın cebinde on tane kredi kartı var. Ben yurt dışında yaşadığım halde benim cebimde kredi kartım yok ya. Kredi kartım yok. Yasak değil. Niye kullanayım?
İhtiyaç duymuyor.
Niye, niye faiz ödeyeyim ben? Niye faiz ödeyeyim ben?
Abi bir dakika. İhtiyaç duymadığınız için mi kullanmıyorsunuz?
İhtiyaç duymadığım için var kredi kartım. Bir tane kredi kartım var.
İhtiyaç duymuyorsunuz.
İhtiyaç duymuyorum. Çünkü neden ihtiyaç duymuyorum? Çünkü maaşım geldiğinde her ayın birini onu kesiyor. Eğer ayın beşini onu atlatırsam biliyorum ki o devlet onun faizini benden alacak. Eğer on gün daha onu geciktirirsem her seferinde altı buçuk euro, on buçuk euro üzerine faiz koyuyor. dört euro, altı buçuk, altı buçuk ekliyor ona.
Abi diyor ki ihtiyaç duymadığım için kullanmıyorum.
Eğer, eğer Eğer o kredi kartını ben gidip o bankamatikten o parayı çekersem normalde limiti iki bin beş yüz euro benim kullandığım. iki bin beş yüz beni, ben yapabilirim onu beş bin euro, on bin euro o limiti yükseltebilirim ben. Ama ona ihtiyaç duymuyorum. Niye? Onu kullanmak istemiyorum. Nasıl Türkiye'de faiz oranları yüksekse burada yüksek, orada da aynı. Adam hiç affetmiyor.
Peki enflasyon var mı orada?
Bak e, enflasyon olmaz mı ya?
Ya abi bildiğimiz soruların cevabını sormayalım.
Olmaz mı?
Enflasyon da var orada, zam da var ama bizimkiyle eşit değil.
Olmaz mı? Bak orada Orada ben Flamanların mağazasına gittiğim zaman atıyorum en ucuzu nedir orada Aldi veya Lidl'dır veya Carrefour'dur. Gittiğim zaman yüz elli euroya ya şu araba var ya normalde onu dolduramıyorum yüz elli euroya. Veya Türk bakkalına gidiyorum, Türk bakkalına ya ne alacaksın Türk bakkalından? Normal evin ihtiyaçlarını pirinçti, bulgurdu, mercimekti, kahvaltılık şeylerdi.
Bir kilo et için kaç saat çalışıyorsun?
An Anlamadım.
Bir kilo et için kaç saat çalışıyorsun? Bir kilo et için kaç saat çalışıyorsun?
Benim sağ ücretim şu anda on yedi buçuk euro. Ben
Yani bir saat çalışmana iki kilo et alıyorsun Almanya'da, doğru mu?
iki kilo et alamıyorsun. Orada bonfilenin kilosu şu anda on yedi doksan dokuz yani on sekiz euro. Kıymanın, kıymanın kilosu on bir euro.
Bonfilenin kilosu.
on bir euro.
Bizimkiler altıya alıyor. altıya alıyor.
Kuzu etinin kilosu on yedi euro.
Tamam.
Benim en sevmediğim mevzu şu bu arada. Almanya ile Türkiye'yi kıyaslamak.
Burayı kıyaslamayın,
Doğru değil,
Hayır, alım gücünü
kıyaslamayın.
kıyaslamayalım.
alım gücünü kıyasla.
Al,
Ama alım gücü,
Alım gücü.
alım gücü, bak ne diyorum ben, ben de
alım gücü evet sizinki daha iyi, kabul
Türkiye'deki
ben de
edebilirim.
adam bugün çalışıyor.
Trabzonluyum, ben de Trabzonluyum.
Biliyorum.
Alım gücü burayla orayı kıyaslama. Kıyaslama, sakın kıyaslama. Çünkü oradaki insanların, benim maaşım iki bin iki yüz euro. Ben emekliyim, dört yıldan beri mahallen emekliyim. Belimde fıtık var, diz, ayaklar gitmiş falan. Mahallen emekliyim, dört yıldan beri çalışamıyorum. Ama orada nedir? Sosyal haklarım var. Onlardan yararlanıyorsun.
Sosyal devlet.
Sosyal devlet, onlardan yararlanıyorsun. Atıyorum çocuk param var, dört tane çocuğum var. Ona ona ben Ona sağ olun, teşekkür ederim cümlemizi.
Maşallah.
Ona ben e, çocuklara ek para alıyorum. Çocuklar okuduğu halde istediği kadar okusun. yirmi beş yaşına, şu benim kızım. yirmi beş yaşına kadar, otuz yaşına kadar okusun. otuz yaşına kadar ondan devletten.
Hayır hayır. Burada sigorta yok mu? Sen Amerika'ya git git de bak orada bir diş bir diş için bin, bin yüz dolar veriyorsun.
Ben buradan gittim oraya. Ben burada doğup büyüdüm.
İki sene yaşadım orada ben. İki sene.
Ben burada doğup büyüdüm.
Türkiye'mizi kötülemeyin. Yeter artık.
Kötülemiyorum Türkiye'mizi.
Türkiye'yi kötülemeyin.
Türkiye'mi kötülemiyorum ben.
Ben Karadenizliyim, Trabzonluyum. Bundan gurur duyuyorum. Türkiye'liyim. Bu gençlere lütfen örnek olun.
Yanlış anladın, yanlış. Sen yanlış anladın abla.
Tamam mı? Almanya'ya da gittim, İspanya'ya da gittim, bütün Avrupa'yı da gezdim, Arabistan'a da gittim. Lütfen Türkiye'yi kötülemeyin, yeter artık. Gençlerin beynini yıkamayın lütfen, yeter. Ben bu ülkeye dört tane çocuk okuttum, büyüttüm. Dişimle, tırnağımla ve el işinden, terzilikle.
Maşallah.
Birini öğretmen yaptım, birini doktor yaptım, birini işletmeci yaptım.
yirmi yaşında, yirmi iki yaşında iki tane taksim vardı Trabzon'da. Ben Türkiye'yi kesinlikle kötülemiyorum ben.
Abla niye kaçıyorsun?
Abi ben en sevmediğim şey Türkiye-Almanya kıyaslaması. Evet, oranın belki alım gücü daha iyidir.
Kıyaslama, oranın alım gücü biraz daha buraya kıyaslanarak yüksek ama orası da pahalı.
Ben bu konuyu kapatıyorum.
Orası da pahalı memleket. Ya bir pantolonu ben yetmiş euroya alıyorum ya. yetmiş euroyu bugün hesaplayın ya. yetmiş euro ya. Şu gömlek atıyorum seksen euro ya. Ne bileyim çocuğuma bir çift ayakkabı alıyorum yüz euro, yüz on euro, yüz elli euro.
Siz artık alırken iki kere düşünüyorsun.
Yani yani ben ona göre benim dört tane çocuğum var. Ben de onları ben burada gezip dolaştığım gibi yediğim içtiğim gibi ben her gün orada dışarıda yiyip içmiyorum yani.
Tabii ki de bunu kabul ediyoruz. Hiçbir şey demiyorum bunlara.
Tamam, buradaki buradaki vatandaşlar ben burada yaşadıklarını biliyorum. Çektikleri çileleri ben biliyorum ya. Az çok ben de haberleri izliyorum. Instagram'dan, YouTube'dan bilmem oradan buradan takip ediyorum yani. Ama teyzenin bana dediği gibi yani orada yaşayıp da gelip buradaki insanlar ben asla. Ben burada doğup büyüdüm ya. İki tane Trabzon şehir içinde iki tane taksimi sattım. Ben on bin euro iki bin üç yılında yedinci ayın altısı iki bin üç yılında on bin euro parayla ben oraya gittim.
Niye gittin abi?
on bin euro parayla.
Asıl benim için önemli nokta o. Niye gidiyoruz mesela?
Niye niye gittim ben? İster miydim ben iki tane şehir içinden arabamı satıp da plakalı duraklı şu anda on bin lira ya, o plakalarım benim on bin lira şu anda.
Ki plakan da varmış, evet.
O on bin lira ben geri dönsem o iki tane plakayı alam, alabilir miyim?
Tanesi mi?
Alamam şu anda.
Niye gittiğiniz kısmını merak ettim.
Gidiyor. Niye niye gittim? Ya benim ablam oradaydı, babam oradaydı zaten. Almanya'da on yedi yıl çalışmıştı. Ablam, kız kardeşim oradaydı. Ya ben de artık hayat şartları bir anda beni oraya sürüklemeye çalıştı yani.
Hayat şartları sizi oraya sürükledi.
Ben de her şey alın yazısı derler ya. Nasip kısmettir yani. Çektik gittik öyle yani. Yapacak bir şey yok. Ama ama ben gittim
İyi yaptın ya. Ben de oradan buraya geldim.
Sen niye geldin abi? Dur onu da merak ediyorum. Niye gittin, niye geldin?
Ya ben niye geldim? Babam emekli olduydu. Türkiye'ye döndük. Askerlik yapmak istiyordum. Askere gittim. Sonra burada kaldık yani. Tekrar gidecektim ama babam istemedi. Ama benim durumum burada da iyi yani. Ben yine Almanlarla çalışıyorum. Vodafone'da çalışıyorum. Almanya Vodafone.
Vodafone'da.
Aha, Türkiye. Yine Almanlarla çalışıyorum. Burada işlerimiz iyi. Ben burada daha Almanya'ya nazaran daha rahat yaşıyorum.
Bu memleketin esas sorunu ne biliyor musun? Biz eskiden farklı. Ben on yedi yaşında bu memlekette usta oldum. on yedi yaşında, elli bir yaşındayım. Kamudan emekli oldum. Şu anda taşeron bir firmada yine çalışıyorum. elli beş bin lira maaş alıyorum.
Yanıma gelen meslek öğrenmek isteyen gençlerimizin bugün yaşı otuz yaşında, yirmi beş yaşında gelmiş yanımda meslek öğrenmiyor. Aman kızım çek, ben çektim kızım çekmesin. Aman oğlum ezildi, ben ezilmeyeyim. Bu memlekette bir kere kalifiye eleman sıkıntısı var. Nasıl kalifiye eleman sıkıntısı var? Biz kendi kendimize çocuklarımızı, gençlerimizi mahvettik. on yedi yaşındaydım ben usta olduğumda. on yedi kalifeli ustalık, kalfalık, eğitici belgesi olan bir adamım ben. Sen elli beş bin lira maaş alıyorum. İşi bırakmak istiyorum, adam işi bıraktım, hayır bırakamazsın diyor. Memlekete gideceğim, bırakamazsın diyor. Yok yok, sen gençleri üstünü örtersen bu memlekette iki buçuk milyon insanın iki milyon yirmi beş ile on beş yaş arasında iki milyon gence ne okulda ne okulda okuyor ne de istihdamda var. iki buçuk milyon insan baba ne baba bana elli lira ver. Haydi yavrum oraya gidelim. Baba bana yüz lira ver. Yok kardeşim, böyle bir dünya.
Sizde çoluk çocuk var mı abi?
Var bu memlekette.
Siz nasıl yetiştirdiniz?
Nasıl yetiştirdim? Üç tane kızım var. İki tanesini üniversitede okuttum. İşlerinde güçlerinde çalışıyorlar. İkisini de evlendirdim. Bir de on dört yaşında aman dördüncü sınıfa giden bir çocuğum var. Bizim en büyük eksiğimiz evlatlarımıza en büyük kötülüğü yaptık biz. En büyük kötülüğü yaptık evlatlara. Yetiştiren çocuklarımıza ki en büyük kötülük yaptık bu memlekette. Allah aşkına dini yok, imanı yok, eğitimi yok, ahlak yok. Şuradan şuraya otobüsle geliyorum. Bastonlu teyze otobüste ayakta duruyor. Bu gençlik nereye gidiyor ya? Bir Avrupa, bir Avrupa Birliği diye bir şey başımıza bela ettiler bu memlekette. Bu ne ya? Bizim bir kültürümüz var. Bizim bir inancımız var. Bizim bir yani yaşam biçimimiz var. Bizim onlar gibi olamayız biz. Yapamayız. Yani anlatmak istediğim, bu memlekette önce biz kendimize dönüp bir bakmamız gerekiyor. Ne diyorlar bu memlekette? Pahalılık var, pahalılık var. Ne pahalılığı var ya?
Yok mu abi?
Pahalılık, bakın pahalılık tabii ki var ama iş alım gücü de var. Bu memlekette ben doksan dokuzda şurada burada kitap atmadı, onları da gördüm. Onları da gördüm.
Alım gücü, alım gücü şöyle yok, şöyle açıklayayım. Eviniz var mı?
Var.
Ne güzel. Kaç yılında aldınız?
doksan dört yılında aldım.
Şu an alabilir misiniz şu an?
Alırım.
Alırsınız.
Alırım.
İstisna olabilirsiniz.
Aldım da memleketimden aldım. Çalıştım ama gece gündüz çalıştım. Çalışmadan olmaz.
Tabii ki de olmaz.
Çalışmadan. Eskiden bakınız bak.
Eski mallarını satmadan şu an ev alabilir misin?
Aldım evet. Aldım. Eskiden ne vardı? Eskiden tabii ki şimdikine göre alım gücü.
Paramız değerliydi.
Ya şimdi dünyanın konjonktüründe bir bakın. Bu memlekette neler yaşanmadı? Neler yaşanmadı? on bir tane ilde deprem oldu bu memlekette. Biz bir tane Kocaeli'de deprem oldu. Bir tane ekmeği götüremedik ya. Ben nerede parası? Ne parası?
Nerede paralar?
Ha, ne parası?
Deprem vergilerinden bahsediyorum.
on bir tane il bak bugün ayağa kaldırılmaya çalışıyor bu memleket.
Tamam, nerede?
Bu memleketin başında kırk yıldır terör belası diye bir şey var. Terör belası. Bugün teröristler Doğu'ya da harcanan para altı yüz milyar dolardan fazla. Doğu'yu dört defa ayağa kaldırıyor. Dört defa.
Şunu merak ediyorum. Terör konusunu açtınız. Devlet Bahçeli'nin Öcalan'ı meclise çağırmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Topu aldı topu. Kendi kucağındaki bombayı yükleyi aldı. H D P'nin kucağına attı topu. Bakalım nasıl bir tepki verecekler?
Evet, oyun işte.
Bekliyoruz.
İşte bu şey o. Oyun oynanıyor.
Bakalım nereye nasıl bir tepki verecekler?
Çok güzel bir oyun bu.
Bu, bu memlekette ben soruyorum size, bu memlekette Kürt sorunu diye bir sorun var mı?
Yok.
Sorun. Ya Kürt'ü sevmeyen Türk değildir, Türk'ü sevmeyen Kürt olamaz kardeşim. Biz etle tırnak gibiyiz, Alevisi, Sünnisi. Bak İsrail Golan Tepelerinde Suriye'den kapımıza kadar dayandı. Bize komşu oluyorlar, komşu. Onlar o topu, o tokadı bizden yiyecekler. Onlar o tokadı bizden yiyecekler. Uyanık olmazsak hepimiz bu taşın altında kalırız. Uyanık olmazsak.
Bizi harcarlar bozuk para gibi. Gençlerimizi düzgün yetiştirmezsek, gençlerimize düzgün davranmazsak. Ya şimdi diyorsunuz ki az önce bir soru sordunuz burada. Muhalefet bu memleket. Bu onu sormayacaksınız.
Sordum abi, bir dakika, ne sordum?
Muhalefet bugün erken seçim olsa dediniz.
Çok çok önceden sordum.
Heh.
Onu şu sebepten dolayı sordum. Hemen bir dakika, bir dakika önce kendime açıkladım.
Şimdi muhalefet
Kitabın ortasından geldiniz, muhabbeti dinlediniz. Burada herkes hükümeti eleştirdi bir noktada. Herkes bir, bir yere değindi, bir iğne batırdı. Dedim ki bu kadar soruna rağmen yarın muhalefet seçimi kazanabilir mi diye sordum. Güveniyor mu muhalefet, muhalefete diye sordum.
muhalefet bugüne sev. Muhalefet hayır güvenmiyor. Neden güvenmiyor? Onu da kısa bir cümleyle söylüyorum. Bu iktidarın bu kadar iktidarda durmasının tek müsebbibi muhalefettir. Sen bu, bu memleketin insanların, insanlar bazen var ya ekonomiyi de düşünmez, terörü de düşünmez, bazı insanların böyle değerleri vardır. O değerlerine sen saldırdığın an işin biter bu memlekette. Bu memleket böyle bir memleket. Yani anlatmak istediğim, biz gençlerimizi mahvettik. Gençlerimizi, gençlerimiz ya bu memlekette bak ben bir tane kamudan emekliyim. Ya bu memlekette bir L G B T dayatması var. Ya gençlerimize karşılık bakın. Lütfen yani ya bu olur mu ya bu memlekette? Bu, bu memlekette Müslüman mahallesinde salyangoz satmak gibi bir şey ya. Bunu da çıkınıyorsun, savunuyorsun. Herkesin yaşam. Ya yok kardeşim böyle bir adamın yaşam hakkı burada. Yok, bu memleketin yüzde doksanı Müslüman.
Için yok, merak etme. Müslüman elbette bunu kabul ediyoruz.
Olmaz.
Şunu da merak ediyorum. Kabul edelim ya da etmeyelim. Hassas bir konu. Eşcinsel bireyler var. Sokakta da geziyor, orada da geziyor, burada da geziyor. Bunun haklarının savunmasından rahatsızlık olabilirsiniz. Ama böyle bireyler var.
Ya tamam da yani ne, milletin ne yaptığı beni ilgilendirmiyor. Ama bunu böyle yani bir üçüncü, üçüncü bir cins varmış gibi. Allah bizi bir kadından bir erkekten yaratmış.
Normalleştirmek yani.
Niye? Bir kadın bir erkek ya. Üçüncü bir cins mi var hayatımızda da biz mi bilmiyoruz yani? Ya bu bizim dinimiz de lanetlenmiş ya. Bu kavim, bu, bu işi yapanlar lanetlenmiş abi, üstüne taş yağmış, yağmur yağmış, taş alev düşmüş. Yani Kur'an-ı Kerim'e inanıyorsan bu böyle. Ha inanmıyorsan ben o da senin bileceğin iş. Ona yapacak bir şeyim yok. O da ona, ona da saygı duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok güzel sorunları anlattınız, anlattınız, anlattınız ama bir şeyi eksik bıraktınız. Kul hakkı yemek.
Kul hakkı yemek derken oh Allah ne diyor? İki şeyi bana diyor şirk koş, koy, koyma. Bana şirk koşma. Onun dışındaki ben bütün günahları affederim. Bir tek bir şeye karışmıyorum kul hakkına diyor. Onu diyor sen bu adamın hakkını yediysen bu adamla beraber halledeceksin. Öbür dünyada Allah bile karışmıyor ona.
Karışmıyor.
Allah bile karışmıyor. Diyor ki sen onunla helalleşmediğin sürece öbür tarafta cennete gidemeyeceksin. İnanıyorsan böyle. Yiyorsan kendine yiyor. Allah affedeceği kulunun üzerine taş ve çamur yağdırmaz. Lut kavminin üstüne bunu yağdırdı. Bu kadar basit. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor bu. Affedeceği, affedeceği bir kavmin üzerine neden yazdırsın taş ve kum, çamur?
Abi ben bir de sana şunu sormak istiyorum. Kalifiye eleman eksikliği var dedin. Yüzde yüz katılıyorum. Gerçekten yok. Eleman yok. Genç olarak şu an eline bir tane tornavida verdiğinde eleman böyle kalır bakar. Niye kendi çocuklarını kalifiye eleman niteliğinde yetiştirip?
Bu devlet politikasının yanlışı. Hükümetin, ya bak devletimizin, hükümetimizin doğruları varsa yanlışları da var.
Merak etme. Sizin görüşünüzü merak ettim.
Neden? Her üniversiteye bir üniversite açmayacaktın kardeşim.
Her, her şeyle bir...
Her şeyde. Şimdi bazı yerlerde nasıldır? Ben bunu okuyorum böyle. Öğretmen çağırır der ki kardeşim gel bakayım buraya. Senin çocuğundan hakim olmaz, doktor olmaz. Bu adamdan su tesisatçısı olur, elektrikçi olur. Devletimiz her yere okul yaptı. Herkes üniversite mezunu. İki yıllık da üniversite mezunu. Gel oğlum diyorsun, gel şurada. Kahvede ya çaycılık yap diyorsun. Sana bin beş yüz lira yevmiye. Ben diyor üniversite mezunuyum. Ne üniversite mezunusun? Bilmem ne bilmem ne mezun. Ya yok oğlum, evde yatıyor babandan her gün yüz lira alıyorsun ya. Gel de yap işte şu işi. Yok. Ülkemizde iş değiştirme, iş değiştirme zamanı altı ayda bir insanlar normalde bir işte işliyor. kırk beş kırk beş kilo düşmüş. Kimse işini gücünü beğenmiyor.
Niye beğenmiyorlar?
otuz üç sene on bir bin üç yüz günden emekli oldum ben. on bir bin üç yüz otuz üç sene sigortalı çalışmışlığım bu. En az bunun beş senesinde sigortasız vardır.
Bir gencin bakış açısıyla bakmaya çalışıyorum. Beni yanlış anlamayın.
Bana göre baksana abi be.
Ne iş yapıyorsun?
Abla klima, nakliye her şey.
Kaç saat çalışıyorsun?
Kaç saat çalışıyorum? Sabah dokuz, akşam altı.
Sabah dokuz akşam altı. Ne kadar maaş alıyorsun?
Maaşı söyleyemiyoruz.
Ortalama tahmin edeyim. yirmi yirmi beş bandıdır diye tahmin ediyorum.
Asgari ücretin yüksek.
Tamam, yirmi yirmi beş bandıdır diye tahmin ediyorum. yirmi beş bin T L ile bu genç ne yapabilir?
Bakın vermeden almak Allah'a mahsus. Yetişene kadar. Yetiştikten sonra bugün yine bir kurumda arkadaşım çalışıyor. Yine bizim işi yapan bir arkadaşımız. Sosyal medyada silinmiştir. Diyor ki arkadaşını getir sana bana. Buraya çalışsın arkadaşın. Sana diyor on milyon promosyon veriyorum. Bu iş tamir işi. Oto üzerine benim işim. Ben oto elektrikçisiyim. Yani bizim işte hele bizim işte hele. Eskiden babalar derdi ki babam beni bıraktı Çağlayan'a. Bu adamın dedi eti kemiği seni benim. Eti kemiği seni benim dedi. Vallahi evin yolunu bilmiyordum. Bak vallahi diyorum on üç on dört yaşındayım. İlkokuldan çıktım. Bilmiyordum evin yolunu. Eve nasıl gideceğim? Köyden geldik sığırın peşinden, ineğin peşinden. Babam dedi ki bıraktı beni Çağlayan'a. Eve nasıl gideceğim vallahi bilmiyorum. Böyle bir hayattan böyle bir hayata. Bu memlekette üç tane çocuk yetiştirdim. Köyde evimde var, burada evimde var, altımda arabada var. Hep çalışmayla bu. Ha, hiç ticaret falan yapmadım ben.
Sizin çocuklarınız ev sahibi olabilir mi şu an?
Çocuklar. Olur tabii, niye olmasın?
Bana göre ben kendimi açıklıyorum, size de konuştuk. Ortalama bir genç aldığı maaşla bir borçlanıp zaten kredi vermiyor. Verdiği zaman da ne oluyor biliyor musun? Bir araba almak istediğimde bir tane devlete alıyorum, bir tane kendime alıyorum, bir tane de bankaya araba alıyorum. Sizce bu doğru mu?
Ya tabii ki yanlışlar var. Yani işte doğru, vergi vergi şeyi çok yüksek. Ya bak benden benim benim brüt, brüt şeyim altmış beş bin lira. Benden işçi olarak on beş bin lira devlet vergi kesiyor. Anlatabiliyor muyum? Bak düşün yani. En büyük vergi bu memlekette. Bu memleketin bir, bir de sorunu nedir biliyor musun? Bu memlekette fakir aç değil. Bu memlekette zengini doyurma hasta sorun şeyi var. Biz zengini doyuramadık ki. Fakiri şurada yarım ekmek arası tavuk ekmeği ver şeye. Yanında da bir ayran, Allah'ıma şükürler olsun yarın gider evine yatar. Ama zengin doymadı. Bu memlekette zengini doyuramadık biz. Fakir de yoksa bir sıkıntı yok, fakirimiz yine fakir. Aynı şekilde yani.
Ağzına yüreğine sağlık. Çok güzel bir şey söyledin abi.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ne soruyorsunuz?
Türkiye gündemini konuşuyoruz. Devlet Bahçeli'nin Öcalan hakkında konuşmalarını değerlendiriyoruz. Meclise çağırdı. Ne düşünüyorsun?
Diyecek bir şey bulamıyorum. Benim meclisimin çatısı altında P K K'nın işi yoktur. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Orası Gazi Meclis.
Teşekkür ederim.
Ne orada bebek katilleri barınacak ne de FETÖ'cü alçaklar barınacak. Bunu demek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Ağzınıza sağlık. Sevgili izleyenler, varsa demek istediğiniz bir şey yoksa kapatıyorum. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Hoşça kalın.